Kocaeli'den Sakarya'nın Sapanca ilçesine bungalov tatili için gelen ve yol tartışmasında yaralanan iki arkadaştan biri hayatını kaybetti. Kırkpınar Hasanpaşa Mahallesi Şehit Cevdet Koç Caddesi üzerinde meydana gelen olayda iddiaya göre Sapanca istikametinde 41 AKB 278 plakalı otomobil ile giden 20 yaşındaki KT ile aynı yöne giden plakası ve sürücüsü belirlenemeyen araçtaki kişi veya kişiler arasında yol meselesi sebebiyle tartışma çıktı. Araçtan inen kişi veya kişiler KT'nin bulunduğu aracı kurşunladı. Olayda araç sürücüsü ile yanında bulunan 21 yaşındaki Mert Elter yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar Sapanca İlçe Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan Mert Elter yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Elter'in cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Hafif yaralı KT ise ayakta tedavi edildi. Polis olaydan sonra kaçan saldırganları yakalamak için çalışma başlattı.